Ama benim varmış veteran.
Neler geldi?
Ama o,
Aa.
Aman Allah'ım.
dur o, onun hikaye.
Bana bak, eski mevzuları denk denk makaslasaydınız.
Demet Akalın V T L'si. Buyurun.
Ay.
Sunucumuz Demet Akalın kariyerinin ilk yıllarında Yasemin'in penceresine konuk olmuştu.
Demet, sen de e, şu ara çok aranan mankenlerden birisin. E, nasıl değişti yaşantın? E, onu anlatabilir misin?
Pop yıldızı olmadan önce model olarak podyumların tozunu attırmıştı Demet Akalın. Şöhret günlük hayatında neleri değiştirdi onları anlatıyor, memleketi olan Kocaeli Gölcük'te dışarı çıkmakta zorlandığından dert yanıyordu.
Gölcük'e gittiğimde ne dışarı çıkabiliyorum, ne makyaj yapıp arkadaşlarımı görebiliyorum. Çünkü gerçekten oradaki bana olan ilgi çok fazla. Bu beni gerçi memnun ediyor ama.
Aa.
Aa, küçük Hira.
Aman aman aman. <laughs> Ay.
Ay işte Gölcük'te çıkamıyorum.
Evet ama sen o zaman Gölcük'teydin. Ben onu çok iyi hatırlıyorum. Fakat ben bunu unutmuşum Demet. E, İnternette gördüm.
Aşk olsun, beni nasıl unuttun?
Hayır ama şimdi hocam oradaki küçük kızın Demet Akalın olduğunu sonra anladım ben.
Bu, bu program içerisindeki bir şeydi.
Bir başka gecedeydi.
Evet, bir başka
Bir başka gece.
Bir başka gecedeydi.
gece.
Sonra ben bir başka gecenin sunuculuğunu yaptım tabii seneler sonra.
Evet, evet, evet.
Belki üstünden kaç sene geçtikten sonra.
Yani ilk keşfedenlerden biriyim. <laughs> Ayıptır
Ayıptır söylemesi.
Beni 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 Yasemin Hanım aradığında, yani daha doğrusu e, asistanlar aradığında işte o zaman ben Prestij Müzik'teyim.
söylemesi.
Yasemin'in penceresi çekilecek dedim.
O zaman çok büyük tabii.
Ne demek? Hemen dedim, hemen ya, hemen dedim.
<laughs> Büyük olay.
Bütün işte anneme babama söyledim, sizi ararlar bak ben benimle ilgili bir şeyler söyleyin, şunu söyleyin, bunu söyleyin. Sonra çekim günü bant çekilecek ya. Garajdan çıkacağım. Bizim garajın önüne bir araba park etmiş.
Ah.
Atıyorum çekim üçte, saat on ikide ben çıkacağım işte. Kornaya basıyorum, kimse açmıyor. Kornaya basıyorum. A, e, lastikleri indirdim. Arabanın lastiklerini indirdim.
Ee.
Biri çıksın diye. Çünkü lan diyorum Yasemin'in penceresine gideceğim. <laughs> Bak geç kalacağım bak. Kadın yarım saat geç kalırsam çekmezler beni bilmem ne. Sene doksan
Ha canım.
Korku da var değil mi?
dokuz. Sene doksan dokuz daha üç senedir var falan patlamış.
Tabii.
Abi adam bir tane adam indi aşağı tam kırk beş dakika sonra. Yan tarafta mobilya montajı yapıyorlarmış, böyle yaptı.
Ay kavga dövüş mü?
Ne var kardeşim dedi ya. Alişan sen dedi arabayı garajımın önüne park etmişsiniz. Yani bu nasıl bir şey falan derken babam o adama bir tane kafa, arkasından adamlar beş kişi indi.
Ya, aa, bunu bilmiyorduk.
Beş kişi birden indiler. Biz böyle birbirimize girdik mi? Bayağı
Şaka.
Karakolluk oldunuz.
hayatımın ilk kavgasıdır yani. Bayağı birbirimize girdik. Gömlek mömlek parçalandı. Her yerimiz böyle şey. Beni düşün.
Aa, aa.
Sonra karakola gittik. İfade verdik.
Yok canım.
Şikayetçi olduk. Onlar bizden şikayetçi oldu. Saat yine de ben karakoldaki amire diyorum ki amirim Yasemin penceresine gideceğim. <laughs>
Çok iyi değil mi ya?
Ay çok
Beni ne
Çok güzel.
iyi.
olur bırakın diyorum. Ne olur Yasemin penceresi bak çok güzel program siz de izliyorsunuz. Aa öyle mi falan dedi. Benim ifademi öne aldılar. Gittim şeye Yasemin <laughs> penceresine ama gidene kadar neler çektim yani.
Sayemde kurtuldun yani. Ay bunu bilmiyorduk.
Ben de Yasemin'in penceresi değildi ama bir başka gecenin o şeylerini e, yanmıştım o dönem biliyorsun.
Hiç belli etmedin.
E,
Hmm.
Balon.
balonlardan yanmıştım. O gazlı balonları sakın çocuklarınıza aman diyeyim ateşle falan.
Evet.
Tam da o zaman gençlik, on sekiz on dokuz yaşındayım düşünsene. Ay o, o şey resimler çok çıktı hani hep sizin o
Evet, evet, evet.
Benim benim şeyim mi?
programınızdaki resimler çıktı.
Yasemin mi? Karışık mı?
Evet.
Karışık ortaya karışık.
Ortaya karışık.
Yasemin, Fatma, Ayşe hepsi var mı peki? <laughs> Buyurun.
Kimler kimler çıkıp geldi Yasemin'in penceresinden. Bir dönem ünlülerin hayatı Yasemin Bozkurt'un sunduğu bu programda tüm gerçekliğiyle gözler önüne seriliyordu. İşte o onlardan biri. Mahsun Kırmızıgül'ün hayatının işlendiği bölümün sürpriz konuğu sunucumuz Alişan'dan başkası değildi.
Şimdi gelecek.
Bir bakalım o zaman.
Evet, konservatuvar arkadaşım.
Sürpriz. <laughs> Eyvah eyvah eyvah.
Evet, Alişan. Ay, bir dakika, bir dakika dur. Aynen yap. Evet, bir dakika. Şimdi girdi Mahsun girdi. Evet.
Hasan abi hoş geldin. Neredesin abi?
Evet, devam. Nasıl nasıl yapıyorsunuz?
Al mikrofonu.
Nasıl okuyor? Aynı tavırları, hareketlerle bir Mahsun Kırmızıgül.
Serhat abi bir siyah alayım. <laughs> Bir siyah alayım. Anam bahan kızı be gelmiş. Evlenmem evlenmem. Gitmiş görmüş hem istemiş. İmanıma evlenmem.
Yasemin Bozkurt'un bu programı adeta o eski güzel günlere ışık tutan bir arşiv niteliğindeydi. Rahmetli Hilmi Topaloğlu'ndan yine rahmetli Adnan Şenses'e kadar o günkü bölüme yine unutulmaz isimler katılmıştı.
Neden saçların beyazlanmış arkadaş? Sana da benim gibi çektiren mi var? Görüyorum ki her gün meyhanedesin. Yaşamaya küstürüp çektiren mi var? Yıllardır soruyorum bu soruyu kendime. Bilmem ki bu dünya ben niye geldim?
Ay çok
Vay be.
Uf, Allah rahmet eylesin Adnan abi ya.
teşekkür ederim. Ya gerçekten, gerçekten kendim yaptım diye söylemiyorum. Ayrıca şunu da itiraf edeyim. Benden başka birisi yapsa böyle bir programı kıskançlıktan bayılırdım. O, hakikaten şimdi ben bunu Yasemin Bozkurt olarak izlemiyorum. Bir seyirci olarak izliyorum. İnsanlarla neler yaşamışız, ne kadar çok duygu almışız. Ben programdan sonra inan Alişan, mesela sen e, en iyi konuklarımızdan biriydik. Alişan'ı ben hep şöyle hatırlıyorum. Anasının kuzusu, mütevazı bir ailenin şeker çocuğu. Ne desek kızmadı, hiçbir şey demedi.
Ben programa çıkıyorum, her şeyimi döktüm oraya.
Ay yazık sana ya.
<laughs>
Ama tabii
Sürpriz bir şey olmuş muydu?
Oldu oldu.
oldu ama boş ver.
Sürprizler vardı.
Sürprizler vardır.
<laughs>
Buse takılmıyor öyle şeyler Allah'tan.
Olsun.
Ya olmuştu işte öyle eski yaşadığımız şeylerden falan
Anladım, anladım.
Ay, ay, boş ver.
birileri gelmiş.
Şimdi onda...
Peki, peki sizin böyle çok şaşırdığınız, yani inanamadığınız böyle herhangi bir ünlü geliyor mu aklınıza?
Ya <clears throat> her ünlü şeyde Muazzez Abacı'da ben çok şaşırmıştım ve hayatımda ekranda hiç bu kadar ağlamadım.
Muazzez Abacı da şöyle oldu. E, kızı, e, kızın adı neydi?
Hı, Sabah'ydı galiba.
Sabah. Sabah o zaman Amerika'da okuyor ve e, doktor. Daha ilk yeni doktor yani.
Evet, evet, evet.
E, Sabah'ı da Amerika'dan getireceğiz e, ama şöyle bir şey var. Sabah'a diyorum bak sen tanınıyorsun, biletlerini falan yolladık. Hastaneden de izin aldı. Gelecek. E, dedim ki aman havalanda inince seni havalanı muhabirleri görürler, çekerler, batarız diyorum. Sen seni gel bir otele alalım, oradan kaçıralım, gözlük giy, çarşafa gir, ne yaparsan yap ama tanınma. Neyse Sabah'ı biz aldık. Sabah dedik ben bir arkadaşıma gideceğim Yasemin dedim, hiç merak etmeyin dedi. İki gün önce Amerika'dan geldi. Muazzez Hanım geldi. İşte konuşuyor, konuşuyor, konuşuyor. Şöyle bir şey yapalım. Ee, dedim ki Muazzez, Muazzez Hanım, e, sizin hayatınızdaki en önemli şey kızınız Sabah. Ama şu anda Amerika'da olduğu için e, gece çekiyoruz, program orada da gündüz. Biz Sabah'la telefon bağlantısı kuruyoruz dedim. Sabah da rejide.
Aa.
Telefon bağlantısı kurduk. Ah Sabah'ım, ah canım, keşke sen burada olsaydın. Çünkü, çünkü insanın kafası gidiyor. Ben bunu anladım. Yani o anda program o kadar konsantresin ki hinlik düşünemiyorsun. Hinlik düşünen biziz.
<laughs> Estağfurullah.
Yani ha, iyi anlamda söylüyorum. Ondan sonra işte Sabahcığım ne yapıyorsun? Ah keşke olsa, bak burada hayat falan. Böyle iki dakika bir konuştuk. Pat, ah dedik, telefon düştü. Tamam dedim Muazzez Hanım, arkadaşlar bağlayana kadar tekrar sizinle konuşuyorum. İşte hayatınızdaki önemli erkekten fotoğraflar falan getiriyorum. Dediler ki Sabah kapının arkasında. Yani hayatımı böyle titriyorum, titriyorum ben. E, şimdi dedim hayatınızdaki en önemli insanlardan biri geliyor dedim. Kapı açılsın dedim. Sabah içeri girdi. Muazzez Hanım küt diye düştü.
Aa!
Aa! Ah dedim, kadın gitti.
Eyvah, Allah korusun.
Ay yemin ediyorum ben hayatım bu kadar korktuğumu hatırlamıyorum. Muazzez Hanım, Muazzez Hanım diyorum ama yayını kestik. Sabah içeri girdi. Nasıl ağlıyor? Annem annem, o kızım kızım. Ay ben zır zır zır. Ay, reji diyor ki ya program bitti, kalkın kalkın. Ya sen gülüyorsun ama şimdi o zaman biz hüngür şah. Nasıl ağlıyoruz? Zannedersin kızını kötü bir durumda görmüş. Şok geçirdi kadın. Yani kafası telefonda ve Amerika'da.
Tabii ha.
Anlıyorum ben. Neyse şimdi sabah geldi falan. Sonra program bitti. Muazzez Hanım artık neyse elim ayağımı öpüyor, getirdim, iyi ki getirdim, bunsuz olmaz. Muazzez Hanım dedim ya affedersiniz kapı açıldı. Siz Sabah'ı gördünüz. Ne zannettiniz dedim. Hayatımın cevabını verdi. Levent Kırca'yı Sabah kılığına soktunuz zannettim.
Aa. <laughs>
Levent Kırca evet. Ay o zamanlar hatırlıyor musun?
O zaman rahmet ya
Her kılığa girer.
Rahmetli ay.
vallahi e, şeyden sonra programdan sonra bir on dakikada buna güldük yani. Kadın o kadar def, deforme olmuş ki yani zannediyor ki Levent Kırca Sabah kılığına girdi, kapı açıldı ve e, Levent Kırca içeri girdi. Sonra anlıyor ki Sabah <laughs> küt diye gitti. Beni çok etkilemiş, çok ağladığım ve çok güldüğüm bir program.
Olacak iş değil ya.
Neyi merak ediyorsun? L E D'de kimler mi var? E, zaten belli.
L E D'de prestij müzik. Artık
Prestij
Prestij müzikte
prestij olmadığı
müzik var abi.
kimler var?
için söyleyebiliriz.
Ha evet.
Herkes var.
Songül Karlı.
Bu Songül mü?
Evet.
Evet, evet.
Songül Karlı bak onu tanımadım.
Evet.
Rahmetli, Allah rahmet eylesin. İlmi abi, Ayhan abi, Ayhan Aşan.
Evet. Evet.
Bu Küçük Onur.
Evet.
Allah rahmet eylesin. Adnan abi, Mahsun abi, Özcan. Beni öpüyor. Bu da Ömer Danış.
Evet.
Ya.
Kimler geldi, kimler geçti.
Kimler kimler o gün
Peki bir
Müthişti, o, o
tabii.
şey söyleyeceğim.
program müthişti.
Bir Mahsun taklidi Allah aşkına.
Hadi hadi vallahi yap, çok güzel. Hadi bir <laughs>
Hala şeyinden bir şey kaybetmediğini göster.
Evet.
Buyurun.
Evet, hadi bakalım.
Hemen girerim Mahsun ağzına.
Ses alalım. Ses alalım, uyumayalım orkestra.
R alayım R. Orada okuduğum okul.
Telefonlarınızı var ya, o telefonlarınızı.
Şimdi sen sen beni çağır mesela. Ben programın konuğum mesela. Mahsun Kırmızıgül olarak geleyim şurada bekleyeyim mesela.
Ha.
Mahsun'a Mahsun konuk gelsin ama. Ama Yasemin Hanım yapsın ya.
Evet. Beni davet edin.
Öyle mi?
Mahsun Kırmızıgül gibi.
Ne yapacağım? Yasemin Penceresi gibi mi çağırayım?
Evet.
Tamam. Evet, efendim Yasemin Penceresi'ne hoş geldiniz. Acı tatlı anları, unutulmaz yanlarıyla bu akşam bir konuğumuz var. Sayın Mahsun Kırmızıgül geliyor.
Anam bahan kızı var gelmiş. Evlenmem, evlenmem. Gitmiş görmüş hem istemiş. İmanıma evlenmem. Dedim Mahsun bu kız güzel. Evlenmem, evlenmem. Hem güzel hem sosyetikmiş. Vallahi evlenmem. Ah evlenmem, evlenmem. Vallahi evlenmem. Bu genç yaşta kendimi idam eder edemem.